Mutlu akşamlar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bu akşam da keyifle izleyeceğinizi ümit ettiğimiz bir Başkanlar Konuşuyor'la sizlerin karşısındayız. Başkanlar Konuşuyor, yerel gündemi bütün hızıyla takip etmeye devam ediyor. Yaşadıkları bölgenin sorunlarını çözmek ve bazı hizmetleri karşılamak amacıyla halkın oylarıyla seçilen yöneticiler seçildikleri günden bugüne neler yaptılar? Yaşadıkları kentlerin sorunlarını çözebildiler mi sorusunu biz sizin yerinize soruyor. Hem bölgeyi hem de Türkiye'yi bilgilendiriyoruz. Bu haftaki program konuğum Konya Hüyük Belediye Başkanı Ahmet Temiz. Başkan Temiz, Hüyük için 4,5 yıl, hatta 5 yıl desek de doğru olur. 5 yıl içerisinde neler yaptı? Yapımı devam eden ve yeni başlayacak olan projeler neler? Sosyal ve kültürel anlamda yapılan çalışmalar Hüyük için yeterli mi? Başkan Temiz yaklaşan seçimlerde yeniden aday olacak mı? Bütün bu soruların cevaplarını bu programda bulacaksınız. Canlı yayın boyunca da siz sevgili izleyicilerimiz telefon aracılığıyla ve elektronik postayla sorularınızı Başkan Temiz'e yöneltebilirsiniz. Programın hemen başında size telefon numaralarımızı hatırlatalım. 0312 alan koduyla 591 33 26. Elektronik posta adresimiz ise başkanlarkonuşuyor@sestv.com.tr. Bu arada dün itibariyle başlattığımız mini anketimiz var. Belediye başkanının çalışmalarından memnun musunuz sorulu mini anketimiz program sonuna kadar devam ediyor. Siz değerli izleyicilerimiz de ankete tabii ki katılabileceksiniz program sonuna kadar. Konuklarımızın yaptığı çalışmaların olumlu veya olumsuz olduğunu sizler belirleyeceksiniz. Programımızın sonunda anket sonuçlarını da hep birlikte göreceğiz. Bu arada başkanlarkonuşuyor.tv adresimiz aktif durumda. Programla ilgili tüm ayrıntılara bu adresten ulaşabilir. Aynı zamanda programlarımızın tekrarlarını da bu adresten izleyebilirsiniz diyoruz. Ve önce Konya Hüyük izlenimleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Sonra Başkan Temiz'le sohbetimize başlayacağız.
Hüyük, Konya'nın batısında Sultan Dağları ile Beyşehir arasında uzanan hafif engebeli bir arazi üzerinde yer almakta. İlçe merkezi Konya'ya 85 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Hüyük çevresinin tarihi M.Ö. 6000 ila 7000 yılları Neolitik çağa kadar uzanmakta. Hüyük 1943 yılında Bucak, 1955 yılında belediye, 1987 yılında ise ilçe olmuş. Hüyük'ün toplam nüfusu 55.225. Bu nüfusun 8.495'i ilçe merkezinde, 46.730'u köy ve kasabalarda ikamet etmekte. Hüyük ilçesine bağlı 10 kasaba ve 9 köy bulunuyor. İlçenin gelir kaynakları arasında en büyük payı tarım ve hayvancılık almakta. Organik tarım da Hüyük'te oldukça yaygın. Tarihi mekanları, el sanatları, sımsıcak insanları Hüyük'ü görmeye değer kılıyor. Hüyük'ü geleceğe taşımak için çalışmalarına devam eden Hüyük Belediye Başkanı Ahmet Temiz, tüm projelerini canlı yayında Bekir Gündoğan anlatıyor.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Konya Hüyük Belediye Başkanı Ahmet Temiz. Merak ettiğiniz soruların yanıtları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Efendim tekrar merhabalar. Konuğum Hüyük Belediye Başkanı, Konya Hüyük Belediye Başkanı Ahmet Temiz'le birlikteyiz. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Bekir Bey. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kolaylık versin.
Öncelikli olarak hemen genel itibariyle ben belediye başkanlarına hep bu soruyu soruyorum. Sizin gerçi ikinci dönem ve 9. yıl, belki 10. yılın içerisindesiniz.
Evet.
Kısaca bize 9 yılı ve 10 yılı Hüyük'ü özetler misiniz? Programın hemen başında.
Bekir Bey, öncelikle Ses TV'ye, başta Ses TV'nin sahibi sizler, kameraman arkadaşlarımız ve buna emeğe geçen bütün kardeşlerimize öncelikle böyle bir fırsatı verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Buradan konuşmama başlamadan önce de bizleri seyreden, havası güzel, suyu güzel, toprağı güzel, o güzel insanlarıma, Hüyük'ün insanlarına, yine ekranları başında bizleri seyreden bütün seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, Hüyük daha önce ilçe olmadan önce bir kasabaydı. 1987 yılında ilçe oldu. Tabii ben göreve geldiğimde ilçemde sosyal, kültürel doğru dürüst hiçbir şey yoktu. Ben şöyle özellikle baştan almak istiyorum. Yani bir helası olmayan, bir mezbahanesi olmayan, yolu olmayan, altyapısı tam tamamlanamamış, imarı tam bitmemiş, çocuk parkları, aile çay bahçeleri olmayan, yine çok kötü görünüm veren ilçe merkezinde fakat yıkılmaya cesaret edilememiş harabe binalar, yollar toz toprak, hükümet konağı doğru dürüst olmayan kurumları ayrı ayrı yerlerde ve devlet hastanesinin yapımına başlanmış, kaba inşaatı bitmiş. İnşaat bitmiş ama 2 yıldır halen açılamamış bir devlet hastanesi olan.
Belediye şantiyesinde doğru dürüst hizmet aracı ve iş makinesi bulunmayan bir belediye ve ilçe düşünün.
Kasaba görüntüsüne devam eden bir ilçe olarak o zaman algılamamız gerekiyor.
Evet.
Kasabalıktan kurtulamamış, belediye hizmeti hiç olmayan bir yer olarak.
Evet.
Aslında bu dediğinizden çıkardığımız sonuç bu değil mi Sayın Başkan?
Evet. Doğru efendim.
Evet. Peki siz geldikten sonra neler oldu?
Biz geldikten sonra öncelikle şehir merkezinde bir takım yenilikler yaptık. İşte orta refüjler, yeşil alanlar, ağaçlandırma.
Altyapı da yoktu tabii değil mi bu arada baktığımızda yani?
Altyapının 3'te 2'si tamamlanmıştı. Yani kanalizasyon ve su 3'te 2'si tamamlanmıştı.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani hemen hemen o konuda bir çok fazla sıkıntımız yoktu.
Evet.
Yeni oluşan bir mahallemiz vardı bizim, Akdağ mahallemiz. O mahallemizin altyapısı yoktu. Oranın tamamen kanalizasyon ve yollarını biz açtık. Yolların altyapısını ve üst yapısını biz tamamladık. Tabii oralara zaman içerisinde geleceğiz.
Evet. Evet.
Tabii imar uygulaması çok önemli bir yerleşim yerinde.
Hı hı. Şehrin geleceği aslında değil mi?
18 imar uygulaması dediğimiz, yani bir yerleşim alanının yollarıyla, parklarıyla, yani aklınıza ne gelirse her şeyini yapabileceğiniz uygulama, yani 18 imar uygulamasının ilçe merkezinde tamamen gerçekleştirdik.
Evet.
Bu çok önemli. Yani o uygulamayı yaptığınız andan itibaren artık ilçede bütün standartları yakalamış oluyorsunuz. İşte yollarınız
O sizin döneminize kadar yapılmamış mıydı uygulama?
hayır yapılmamıştı. Yeni başlanmıştı ama benden önceki belediye başkanımız bir bölgede yaptı fakat şeyini gerçekleştirememişti. Yani yolların açımını falan gerçekleştirememişti.
Hı.
Biz geldik. Tabii vatandaşlar bu konuda bayağı ilk etapta muzdarip olmuşlardı. Yani önceki belediye başkanımız döneminde. Fakat tabii ben göreve geldikten sonra vatandaşlarla birebir görüşerek, onları ikna ederek bu uygulamanın çok faydalı olduğunu, işte eğer işte fiili olarak uygulamayı yaptıktan sonra kendilerinin memnun olacağını söyledik. Velhasılı vatandaşları ikna ettik ve uygulamayı fiili olarak işte yollarını açtık vatandaşlara. Çünkü ilçe merkezinde işte Beyşehir'den girişte bir yol vardı, Doğanhisar çıkışına kadar. İşte bir de şu an hastane caddesi dediğimiz çevre yoluna çıkan bir yolumuz vardı. İlmen ve Değirmenaltı Çavuş istikametine giden. Onun dışında ana halter yollarımız bu kadardı.
Hı hı.
Ama biz işte 18 uygulamasıyla birlikte 22 kilometre şehir merkezinde yol açtık.
Evet.
Açtık ama vatandaşlarımızı şey yapmadık. Toprağa, çamura da bastırmadık. Açtığımız yıl hemen yolların altyapısını yaptık, üst yapısını yaptık. Yani asfaltladık ve toz görmediler, çamur görmediler. Asfaltın üzerinde yürümeye devam ettiler. Aynı zamanda kanalizasyon sistemi de o anda yapılmış oldu aynı yıl içerisinde. Velhasıl yani 18 uygulamasıyla birlikte artık Hüyük'ün çehresi yavaş yavaş değişmeye başladı.
Evet.
Tabii bundan sonraki eksiklerimiz nelerdi diye sorarsak, tabii yeni oluşan bir Akdağ mahallemiz vardı. O mahallenin altyapısı hiç yoktu. Kanalizasyonumuz yoktu, yollarımız yoktu. O bölgelerde de arkasından hemen 18 imar uygulaması yaptık. O mahallemizin bütün yollarını açtık ki o mahalle çok taşlı bir yol. Yani toprağa çok istisna olan, tamamen taşlı bir alan. Akdağ Mahalle zaten isminden de belli olduğu gibi. O bölgemizin de tamamen işte yapılaşmaya açıldığı için 18 uygulamalarıyla birlikte arsaları ortaya çıktı. Yapılaşma hızlandı. Dolayısıyla biz de altyapısını, kanalizasyonunu yaptık. Arkasından yollarını açtık. Ve şu anda o bölgede ana yollarımız, ana caddelerimiz dediğimiz işte biliyorsunuz 18 uygulamasıyla birlikte de sokaklarımız 7 metre, caddelerimiz 10 metre, ana caddelerimiz yani ana yollarımız, şehir içi ana yollarımız da 15 metre. Yani bu dünya standartlarında belediyeciliğin gerektirdiği şekilde bu şekilde.
Hı hı. Tabii şimdi yani geleceğin bu yılını değil, bundan sonraki geçmişini de geleceğini de düşünmek zorundasınız değil mi? Yani sonuçta bu uygulamayı yaparken nüfusun çoğaldığını, kentin büyüdüğünü düşündüğünüzde bu yollar ileride belki dar yapmış olsaydınız çok küçük olacaktı, dar gelecekti, trafik problemleri yaşanacaktı. Şöyle baktığınızda bir geleceğe dönük de bir yatırım olarak görmek lazım ve bunun yapılması gerekiyor. Yani bir kentin, bir şehrin geleceğini, 20 yıllık, 30 yıllık geleceğini belediye başkanlarının düşünerek bu şekilde genişletmesi gerekiyor ki kaldı ki Konya düz bir ova, çok da güzel bir aslında genişleme ve imar anlamında uygulama yapılabilecek çok güzel bir bölge.
Evet.
Konya'nın her bölgesi öyle. Hüyük'te de aynısını uyguladınız anladığım kadarıyla.
Tabii ki Bekir Bey. Bu konuya temas etmişken o zaman ben şunu da hemen gireyim. Biz yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda, yani bu imar uygulaması dahil olmak üzere bütün çalışmalarla, belki de klasik bir söz gibi gelir ama bunu ben başından beri söylüyorum. Yani belediye başkanı olduktan sonraki bütün halk toplantılarında ve işte bulunduğum her yerde çok rahat bir şekilde söyleyebiliyordum. Bizim yaptığımız hizmetler ve işlerimiz yani bizim gelecek seçimlerimiz için değil, gelecek nesillerimiz için Sloganıyla biz sürekli bunu yaptık ve bu konuda kesinlikle taviz vermedim. Bundan sonra da vermeyi de asla ve asla düşünmüyorum. Çünkü bu uygulamanın faydasını biz hem gördük hem de şu anda yaşıyoruz.
Evet.
Yani yüzeysel düşüncelerle veya işte kişilerin yüzeysel menfaatları ile ben bu uygulamayı asla ve asla bozamam, değiştiremem.
Evet. Bundan sonra gelenler de zaten bu uygulama üzerindeki bunu devam ettirecekler diyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Evet, yani altyapı ve yol önemliydi dediniz. Ondan sonra peki sosyal donatı alanları, park ve yeşil alanlar, bu konuda yaptığınız çalışmalar neler? Bu geçen 9 yıl içerisinde.
Tabii ki yani Hüyük Devlet Hastanemiz başta da söyledim ya, yapılmıştı. Yani sağ olsun benden iki dönem önceki belediye başkanımız Doktor Sadık Sefer döneminde inşaatı başlandı. Daha sonraki dönemdeki belediye başkanımız Veli Koç dönemine kadar tamamlandı. Kaba inşaatı bitti. İşte malzemeler açılıp alınıp açılması gerekiyordu. Fakat 2 yıl gibi bir süre o bina o şekilde kaldı. İşte Allah bize o zaman şey nasip etti, iktidar nasip etti. Benim belediye başkanlığımla birlikte iktidar ortağı olduk. Benim partim.
Evet.
Dönemin Sağlık Bakanı Osman Durmuş'la da daha evvelden tanışmamız münasebetiyle, yani işin çabuklaşması açısından hemen devreye girerek Sayın Sağlık, o dönemin Sağlık Bakanı'yla hastanemizi kısa bir süre içerisinde hizmete açtık.
Hizmet açtınız.
Tabii hizmete açtık ama hastanemizin yapımından son açılışına kadar Hüyük insanının ve Hüyük bölgesindeki köy ve kasabalarımız, hatta biraz daha dışarıya çıkıp böyle diğer komşu ilçelerdeki köy ve kasabalarımızın insanların çok büyük şey oldu, emeği oldu. Yani onlardan baştan sona kadar emeğe geçen hepsine de buradan teşekkür ediyor.
Evet. El birliği yapıldı yani o konuda, değil mi?
Allah razı olsun diyorum.
Evet.
İşte Hüyük Devlet Hastanesi'nde hizmete açtık. O 3,5 yıllık iktidar olduğumuz dönemde belli bir aşamaya geldik. Ondan bugüne de Hüyük Devlet Hastanesi gelişimini devam ettiriyor. Şu anda memur ve çalışan personel noktasında bir eksiğimiz yok. İşte iki uzman doktorumuz var. Diş hekimimiz var. Zannedersem 5-6 pratisyen hekimimiz var. Hemşire ve ebe noktasında da eksiğimiz yok. Bir iki uzman doktor daha ilave edilirse Hüyük'ün bölgesiyle birlikte bir bölge hastanesi gibi hastanemizin hizmeti devam ediyor.
Şu anda da aynı görevi görüyor aslında, değil mi?
Evet. Evet.
Bölge hastanesi görevini.
Şu anda devam ediyor.
Evet.
Ondan sonra insanların sosyal ihtiyacı olan işte aile çay bahçeleri, çocuk parkları yoktu. Biz her mahalleye bir park projesi adı altında bir çalışma başlattık.
Ulupınar mahallemize alanı çok bataklık olan, böyle kavak ağaçları bulunan, içinden bir dere geçen bir bölgemize çok güzel bir park yapmış idik.
Evet.
Yani dört dörtlük insanların gelip orada işte çocuklarının çocuk parkında oynayabilecek, kendilerinin ailecek işte özellikle ilçe olduktan sonra memurların tabii ilçe halkında mutlaka buna ihtiyacı vardır ama işte memurlar biraz da dışarıdan geldikleri için böyle sosyal ihtiyacın gereksinimi noktasında tabii bize serzenişleri de oluyordu ben ilk belediye başkanı olduğum zaman da. İlk mahallemize o parkı yaptık. Daha sonra yine Bahçeli Evler Mahallesi'ne bir park yaptık. Daha sonra yine Atatürk Mahallesi'ne bir park yaptık. Yanında fitness bu sefer biraz daha geliştirdik. Aile çocuk bahçesi, çay bahçesi ve fitness spor parkı. Şu anda tamamlanma aşamasında o parkında da.
Evet.
Yine bir bölgeye fitness spor parkı yaptık. İşte insanlarımızın bizde yürüyüş olayı da biraz insanlarımıza böyle bir gelişme oldu. Bu Hüyük çevre yolunu yaptırdıktan sonra böyle çok geniş bir yol oldu biliyorsunuz. Hüyük çevre yolu da standart bir yoldu, 12 metreydi. Şu anda 35 metre genişliğinde Hüyük çevre yolunu yaptırdık.
Hı hı.
Yürüyüş yapıyorlar. Ondan sonra geliyorlar fitness spor parkında. Öncelikle kadınlarımızın böyle bir şey bizi daha çok sevindiriyor.
Onlar daha çok istifade ediyorlar diyorsunuz.
Evet, daha çok istifade ediyorlar.
Evet.
İşte şehir içindeki yolları 18 imar uygulamasıyla birlikte açtıktan sonra oralarda hemen şey yaptık.
Kaldırım ve çalışmaları mı?
Evet, kaldırım ve parke taşı döşedik. Yani şu anda ilçemizin görünümü pırıl pırıl tertemiz bir vaziyette.
Evet.
Tabii artık eskiden işte esnaflarımız hep şey yaparlardı, serzenişte bulunurlardı. Ya işte toz oluyor, toprak oluyor, işte her gün 2 defa, 3 defa eşyalarımızı, malzemelerimizi siliyoruz, süpürüyoruz falan diye. Ama şu anda Allah'a şükür böyle tertemiz, pırıl pırıl bir hüyük, yaşanabilir bir ilçe konumuna geldi.
Evet.
Tabii ki yapılan işler çok fazla. Bunun yanında sosyal ve kültürel bir takım girişimlerde bulunduk. Mesela yaz şenlikleri düzenledik.
Hı hı.
Benim dönemime kadar hiç böyle bir şey yoktu. İşte dördüncü
Neler yaptınız orada mesela?
yaz şenliklerinde işte hüyün dışında olan insanları buluşturduk. Orada işte sanatçılar geldi, konserler verdi. Ondan sonra bizim meşhur turşumuz var. Ondan sonra kirazımız var.
Evet.
Çileğimiz var. Bunların tanıtımı maksatlı. Esas bu şenliğin yapmasındaki asıl gayemiz tabii ki insanları tabii buluşturmak ama bunun yanı sıra işte Bölgemizde, yöremizde ve ilçemizde yetişen işte kiraz gibi, çilek gibi ve turşumuzu aynı zamanda böyle bir etkinlikle tanıtımını sağlamak.
Tabii Hüyük'ün genel itibariyle geçim kaynağı tarım üzerine değil mi kurulu?
Evet, doğru.
Yani baktığımızda ve hayvancılık da var yanılmıyorsam.
Kısmen hayvancılık da var.
Kısmen hayvancılık var ama ağırlık geçim tarımla alakalı.
Evet. Evet.
Evet. Peki bir konuşmanızda veya bir notunuzda öyle diyorsunuz. Her belediyenin olduğu gibi işsizlik de bizim Hüyük'te büyük bir sorun. O konuda bir meslek edindirme kursları tarzında meslek edinmeleri anlamında veya çiftçileri daha fazla eğitme anlamında o tarz çalışmalar oldu mu belediye olarak sizin?
Şimdi tabii Türkiye'nin sorunu olduğu gibi bizim de ilçemizin en büyük sorunlarından bir tanesi işsizlik.
Evet.
İşte gençlerimiz işte başkanım işte belediye adam almayacak mısın? Bizi belediyeye al. Tabii bizim belediyenin de belli bir kapasitesi var.
Peki personel şu an yeterli mi?
Yani şu an
Sayınız fazla mı, az mı? Yani çünkü personel deyince belediye anlamında nüfusu da oranla baktığınız İller Bankası'ndan gelen payla da ölçtüğünüzde çoğu belediyenin payları mevcut çalışan memuru ve işçisine yetiyor.
evet.
Ancak hizmetlerin diğer götürülmesi anlamında kaynak üretmeye geliyor bu sıra. Bundan sonra iş belediye başkanlarının kaynak bulmasına geliyor.
Evet.
Hemen hazır personel deyince <laughs> oradan girmek istedim. Yani o konuda personel politikanız ne sizin?
Bekir Bey, benim personel politikam şu oldu. Emekli olan yaklaşık 15 personelin yerine ben 2 tane işçi aldım sadece. Emekli olanların yerine 2 tane işçi aldım.
Evet.
Geri kalan personelin almış olduğu maaşın 3'te 2'si kadarıyla 15 personel emekli ettim. İşte 13'ün ödemiş olduğum parayla şu anda temizlik işlerini özelleştirerek 20 tane eleman çalıştırıyoruz.
Özelleştirdiniz.
Yani temizlik şirketine ihale yaptık işte. 20 tane eleman çalıştırıyoruz. 13 kişi yerine 20 kişi çalıştırıyoruz. Artı onlara ödemiş olduğumuz paradan daha az para ödüyoruz.
Para ödüyorsunuz.
Şu anki personelimiz de yeterli. İller Bankası'ndan gelen paramız da yeterli. Şu ana kadar belediye başkanı olduğum günden bugüne kadar personel maaşımı hiçbir zaman aksatmadık.
Evet.
Günü gününe zamanında ödedik.
Ne güzel.
Bundan sonra da inşallah aksatmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü onlara işte alnının terini kurumadan verirsek onlar da layıkıyla çalışırlar düşüncesiyle hiç aksatmadık. Sağ olsun ekibim ve personelim de o konuda benim yüzümü kara çıkartmıyorlar. Hüyük için hep beraber el ele birlikte çalışıyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz inşallah.
Evet. Yani kasaba görüntüsündeki ilçeyi 9 yıl içerisinde yapılması gereken altyapıdan tutun da imara kadar ve birçok konudaki çalışmaları bu 9 yıllık görev süreniz içerisinde yaptınız.
Evet.
Size göre eksikler neler var başka?
Eksikler aslında tabii ki yani eksikler ekonomik boyutu.
Ya planladığınız ve yapamadığınız, gerçekleştiremedikleriniz neler?
Evet. Hüyük'ün en önemli eksiği Hüyük'ü ekonomik manada geliştirememenin ben üzüntüsünü yaşıyorum. Ha, tabii belediyenin görevi midir? Değildir. Onu da buradan ifade edeyim. Çünkü
Aslında belediye başkanlarının artık görevi diye düşünüyorum ben de. Çünkü geçtiğimiz ve geldiğimiz dönem ve çağ itibariyle baktığımızda yerel yönetimler Avrupa'da ve dünyada olduğu gibi Türkiye'de de artık önemini artırmakta.
evet.
Belediye başkanlarının da bir vizyon çizerek her türlü geleceğini şehrin planlama zorunluluğu doğduğu kanaatindeyim ve belediye başkanlarının da son dönemde bunu gerçekleştirdiğine inanıyorum ben. Ve böyle de olması gerektiğini de düşünüyorum.
Evet.
Eğitim alanında, sağlık alanında, devlet hastanesi de sizin göreviniz değildi ama sonuçta yaptınız.
Evet.
Yani bu vatandaşın sosyal ihtiyaçlarının giderilmesi anlamında belediye başkanlarının ciddi anlamda görevi olduğunu da düşünüyorum ben bu anlamda. Yanılmıyorsam siz de katılıyorsunuz değil mi?
Canı gönülden, Bekir Bey, canı gönülden katılıyorum. Ama keşke o devlet bize o imkanları tanımış olsa.
Evet.
Mesela ben buradan üzerine basa basa konuşuyorum. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına verilen paranın, bir yıl içerisinde verilen paranın 1/3'ünü devlet belediyeye sadece iş istihdamı sağlaması noktasında bu işsiz insanlara iş sağlayacaksınız. Bu paralara, bizim verdiğimiz paralarla işsiz insanlara iş sağlayacaksınız. Artık bu insanların bu sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakfına sadece işte iş yapamaz, iş gücünü kaybetmiş, gerçekten muhtaç insanların dışında olan insanları bir kenara koyup bunlara iş sağlayacaksınız deseler ve o imkanı bize sunsa devlet, buradan üzerine basa basa söylüyorum, ben hüyümde bir tane işsiz insan koymam.
Evet. Hı hı.
Ha, ben bunu demin belediyelerin görevi değil derken şunu söylemek istedim. Yani bizim belediyenin bir bütçesi var. Yani İller Bankası'ndan gelen nüfusumuz oranında bir payımız var.
Evet.
Zaten bu payımızla biz ancak işte personel maaşımızı ödüyoruz. Onların sosyal giderlerini ödüyoruz. İşte elektrik mesela benim 3 tane su pompası var. Yani bu da tabii ki şehre içme suyu şebekesine vermiş olduğum bu her ay benim 15 ile 20, pardon 2 ayda bir 15 ile 20 milyar arasında ben cereyan parası ödüyorum.
Şehre verdiğiniz su. İçme suyu şebekesi. Evet.
Dolayısıyla yani bunları böyle daha dikkatle ele aldığımız zaman ben şuraya gelmek istiyorum. Devlet bize bu imkanı versin, biz işsizliği çözeriz.
Hı hı.
Ama belediyenin bütçesiyle, yani imkansızlıklarıyla bunun çözüme kavuşması mümkün değil.
Hı hı.
Ha şöyle ki Hüyük'te bir ham madde olsa, yani bir fabrika kurmak için ham madde olsa, O iş adamlarını, yani zengin, imkanı yerinde iş adamlarını ilçeye davet ederek, yer imkanı da sağlayarak, belediye olarak onun imkanı sağlarsınız.
Sizin bir bakıma dezavantajınız anladığım kadarıyla hem Konya merkezinde de çok uzaksınız. Yani 80-85 kilometrelik bir mesafe var.
Evet.
Yani organize sanayiden ve sanayiden yararlanma şansınız çok fazla yok değil mi sizin?
Ne yazık ki öyle.
Yani olabildiğince tarım ve tarım üzerine yoğunlaşma.
Ne yazık ki öyle. Evet.
Belki organik tarım ve hayvancılık alanında büyük bir ihtimalle o anlamda ekonomik olarak bir gelir sağlama ve onun üzerine gitme gibi bir şansınız var diye düşünüyorum.
Hı-hı. Organik hayvancılık tabii ki.
Bu anlamda sanayileşme değil ama tarım ve hayvancılık herhalde bir bakıma ekonomik anlamda çiftçileri ve o bölgedeki insanların geçim kaynaklarını ve para kazanmalarını sağlayabilir diye de düşünüyorum.
Onu takip ediyorum. Hı-hı.
Öyle değil mi Sayın Başkan?
Evet Bekir Bey. Şu anda ilçemiz ve bölgesiyle birlikte organik tarıma doğru bir yönlenme var. İşte bundan 6-7 ay önce ben köy muhtarlarımla toparlayarak Seydişehir'imizin bir köyü var.
Evet.
Orada organik çilek uygulaması yapılmış.
Hı hı.
Muhtarlarımı da aldım. İl Genel Meclis üyelerimle birlikte Seydişehir'in o köyüne gittik. Oradaki uygulamayı yerinde görelim. Muhtarlarımız da, çünkü bizim Hüyük bölgesinde çilek üretiliyor ama yani çok kısa sürede çilek bitiyor ve ömrü çok şey olduğu için çabuk alınıp satılması gerekiyor yani. Toparlanıp satılması gerekiyor.
Evet.
Oraya gittik, incelemelerde bulunduk. Ciddi manada. Oranın muhtarı beni şaşırttı yani. Hatta işte oraya bu yardım kuruluşları gelmişler.
Hı hı.
Demişler işte burada fakirlere biz yardım dağıtacağız. Muhtar onları kovalamış. Çok hoşuma gitti. Yani muhtarın o sözü çok hoşuma gitti. Bizim yardıma ihtiyacımız yok kardeşim. Bize yardım edecekseniz çilek fidanı yardım edin demiş.
Hı.
Evet, o yardım kuruluşları da hakikaten götürmüşler. Hiçbirisi hiçbir şey almadan çilek fidanı hediye etmişler, yardım etmişler daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Burada incelememizin neticesinde Değirmenaltı muhtarımız bu olayın da üzerine giderek oradaki almış olduğumuz bilgiler doğrultusunda İl Özel İdaresi ile birlikte bu işin üzerine gittik. Hep beraber bizler de yardımcı olduk. İşte İl Genel Meclis üyelerimiz de yardımcı oldular. Ve oraya böyle bir uygulama, organik çilek üretimi yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Ve şu anda tabii ki bu yıl verimi de alındı zaten.
Verim de alındı herhalde değil mi? Bu yıl verim alındı.
İlk diktiğiniz yıl verimi de alıyorsunuz. Belki vatandaşlarımızın dikkatini çektiyse ilk hüyükle ilgili görüntüyü verdiğimizde orada kadınlar toplanıyordu.
Şimdi onun ayrıntılarını zaten bizim Esra izlenimlerinde aktaracak, onları da aktaracaklar.
Evet.
Hatta onlar da çok bahsettiler.